Geldim.
Zeynep Tuncu'nun imzalarının olduğu evraklar.
Çok güzel. Çok güzel. Demir, senden bir şey daha rica edeceğim. Bağlantılarını kullanarak Zeynep Tunç adına bir banka hesabı açtır lütfen. Bu banka hesabına bizim şirketten yüklü bir para aktar. Zeynep Hanım zimmetine para geçirmeye başlasın yavaş yavaş.
Tabii, siz nasıl isterseniz.
Sen iyi misin?
İyiyim ya, iyiyim. Yani biraz yorgunum sadece.
Haklısın Demir. Seni çok çalıştırıyorum ama az kaldı. Yakında zahmetlerimizin meyvesini yemeye başlayacağız.
Siz çıkıyor musunuz?
Aa evet, Belma ile buluşacağız. Yemeğe çıkaracağım onu. Çoktandır ihmal ediyorum.
Size iyi eğlenceler.
Teşekkürler. Aa bu arada Demir, Kerem Korkmaz'la ilgili bir gelişme var mı?
İfadesi alındı, yarın mahkemeye çıkacak. Cemil Tuna'nın ailesine de çok iyi bir avukat ayarladım.
Güzel. Ailesi bir şeyden şüphelenmedi değil mi?
Yok, hayır.
Güzel. Hapiste de onu bir sürpriz bekliyor olacak.
Kerem'e mi?
Evet.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Demir.
Belma sen ne yapıyorsun burada? Selim Bey odasında çıkacak birazdan, seninle yemek yiyeceğini düşünüyor herif.
Bırak onunla yemek yemeyi, onun yüzünü bile görmek istemiyorum.
Saçmalama Belma, saçmalama.
Niye anlamak istemiyorsun? Ondan korkuyorum. Her şeyi göze aldım, ondan boşanacağım.
Ne?
Evet duydun, ondan boşanacağım. Artık bu sevgisizlik ve korkuyla daha fazla yaşayamam. Üstelik sevmediğim bir adamla. Ben gerçekten her şeyi göze aldım. Onun bana sağladığı hayatı da istemiyorum. Ben seni seviyorum, seninle olmak istiyorum.
Belma kendine gel. Kendine gel bak, ofisteyiz. Her şeyi mahvedeceksin.
Her şey mahvolmuş durumda zaten, farkında değil misin? Selim boğazına kadar belaya batmış durumda. Cemre yakında babasının nasıl bir adam olduğunu öğrenecek. Ortalık fena karışacak. Peki biz nasıl ayakta kalacağız? Ha, ayrıca şu video olayı da var. O videoyu elinde tutan kişi en doğru zamanı bekliyor bizi bitirmek için. Peki biz neyi bekliyoruz? Sonumuzu mu?
Yavaş konuş.
Sana seni sevdiğimi söylüyorum. Hiçbir şey ifade etmiyor mu senin için? Bak, ben artık tehlikede olmak istemiyorum. Senin yanında olmak istiyorum. Eğer Selim'den ortada görünen bir sebep yokken ayrılırsam bizden şüphelenmez. Seni de artık buraya bağlayan bir şey yok. Yok değil mi?
Emir?
Ah Belma! Ah!
Özür dilerim.
Ne yapıyorsun sen ya? İyice kafayı yedin artık. İyice delirdin. Benim seninle ilgili hiçbir hayalim, hiçbir planım yok. Anladın mı? Ne yaşadıysak yaşadık, bitti gitti. Ben bu bütün geçmişimden kurtulmak istiyorum, anladın mı? Unutmak istiyorum. Sen de unut.
Hayatım dün yemeğe çıkamadık diye kırılmadın bana değil mi? Gerçekten çok yorgundum.
Yok canım, niye kırılayım? Bak, kahvaltıyla telafi ediyoruz işte, daha iyi oldu.
Sende bir tedirginlik var Belma. Ne zamandır söyleyeceğim unutuyorum.
Ben de mi?
Evet. Benden gizlediğin ya da canını sıkan bir şeyler mi var?
Yo, hayır. Senden gizlediğim bir şey yok. Peki senin gizlediğin bir şey var mı?
Ne gibi?
Bilmem, öyle lafın gelişi sordum. Hayatım lütfen canını sıkan bir şey olursa söyle, tamam mı? Sağlığından endişe ediyorum.
Ben canımı sıkan şeyleri seninle paylaşmaktan imtina ediyorum Belmacığım. Çünkü bizim huzurumuz her şeyden daha önemli. Aile denilen şey ufacık bir huzursuzlukla, ufacık bir hatayla yıkılabilen bir şey. Ben bunu geçmişte maalesef bir kez deneyimledim ve sonuçları herkes için çok ağır oldu. Tekrar aynı şeyler yaşansın istemem.
Anlıyorum.
Anladığını biliyorum.
Şimdi müdürüm, elimizde bir kara para trafiğinin akışı var. Bu para Veli'ye geliyor. Veli Selim'e veriyor. Selim aklıyor, ondan sonra Cansız'a gönderiyor. Her teslimatında bir takvim var.
Takvimden kastın?
Takvimden kastım şu, para her 3 ayda bir Selim'e gidiyor.
Alo. Buyurun benim. Evet, biz istedik. Dinliyorum sizi. İstihbarat. Ne zaman dediniz? Tamamdır, bir saniye bekleyin mi lütfen? Sen Rusya'dan Türkiye'ye yapılacak şüpheli uçuşlara dair istihbarattan bilgi istemiştin.
Doğrudur, evet.
Bugün Rusya'dan buraya bir charter uçuş var. Fakat gidişte de dönüşte de yolcusu yok.
Nasıl oluyor ya? Bir ticari uçak niye boş gelip boş gitsin ki? Kaç gün kalacakmış burada?
Kaç gün kalıyor uçak burada? Anladım, 12 saat. Anladım. Peki kaçta iniyor? Tamamdır, tamamdır müdür bey. Bundan sonrasını benim şubem takip eder.
Uçak 4 saat sonra iniyor.
Güzel. O zaman Çetin havaalanı polisiyle irtibata geç. Uçak hakkındaki bütün bilgileri alsınlar. Denizden gelen herhangi bir şey.
Rusya'dan gelecek bir tane Roro var abi.
İyi, ne zaman geliyor?
Yarın.
E tamam o zaman havaalanı polisiyle irtibata geç.
Tamam. Müsaade.
Kadir bak, gemiye mi uçağa mı? Uçak boş çıkarsa gemiye gidemezsin.
Niye müdürüm?
Oğlum ben senin kadar şanslı değilim. Benim üstlerim benden hesap sorarlar. Ben onlara ne cevap vereceğim? Yolu yok bunun. Birini tercih edeceksin. Şimdi bu arada bu evraklar sana nasıl geldi?
Ya işte yani sizlerden iyi olmasın, sevdiğim birisi hediye etti.
Arkadaş evrak hediye edeni de ilk defa görüyorum. Şimdi sen baskın için nereye gideceğinin bir kararını ver.
Bana bir iki saat müsaade edin, ben size haber vereyim, olur mu?
Hadi bakalım. Hadi siz de dikkatli olun. Kollayın birbirinizi.
E söyleyecekse söyle Veli.
Transfer bugün. Ama sen paranın teslimatıyla ilgili hiçbir şey söylemedin.
Zamanı gelmemiştir.
Yani ben paraya bir şey olmasın diye sormuştum.
Neyden çekiniyorsun?
Kadir'den. Ne yaptığını bilen var mı?
Öğreneceğiz. Beklersen öğreneceğiz.
Çetin.
Tamam abi.
Şimdi bütün polis muhbirlerine haber ver. Yarın Rusya'dan gelecek olan oraya baskın düzenliyoruz. Tamam. O yüzden herkes ayık olsun. Özellikle sokaktaki herkesi de uyandırın.
Tamam abi ama gerçekten gemiye mi baskın yapacağız?
Ya şimdilik başka bir soru sorma. Sen dediğimi yap. Herkesi bilgilendir.
Tamam, baş üstüne abi. Ha abi.
Ha.
Savcılık Kerem'in mahkeme sevkini yaptı abi.
Ha biliyorum. Biliyorum.
Gereği düşünüldü. Tüm dosya kapsamından anlaşıldığı üzere şüphelinin üzerine atılı bulunan kasten öldürme suçunun vasıf ve mahiyeti, dosyada mevcut bilirkişi inceleme ve tespit tutanağı, şüpheliyle ilgili yapılan tespitler ve maktulün ölümüne sebep olan silahta şüphelinin parmak izi olduğunun tespiti karşısında kuvvetli suç şüphesi mevcut olduğu, işlediği suçun ağırlığı nedeniyle kaçma şüphesinin bulunması ve delil karartma şüphesiyle suçun yasal alt ve üst sınırı dikkate alındığında adli kontrol hükümlerinin yetersiz kalacağı anlaşılması, tutuklama tedbirinin daha uygun ve orantılı değerlendirilmekle şüphelinin CMK 100 ve devamı maddeleri uyarınca tutuklanmasına.
İzin verir misiniz?
Cemre, daha hiçbir şey bitmedi biliyorsun değil mi?
Bitmedi. Hiçbir şey bitmedi. Benim ufak bir işim var.
Ne işin var?
Sonra anlatırım.
Emin misin? Yarın operasyon düzenlenecek gemiye yani. Doğru mu?
2 saat sonra bir uçak inecek. Kurye pilot. Teslimat havalimanı değil. Mahmut Paşa.
Tamam.
Pilotun araç bilgileri telefonunuza bildirilecek. Şayet bir aksilik olursa Ruslarla sen muhatap olacaksın. Daha önce de muhatap olmuşluğun var, değil mi?
Var.
Bütün aileni bunlar yok etmişti. Severim Rusları. Prensip sahibi insanlardır. Affetmezler, merhamet etmezler. Size de merhamet etmezler. Ben de korumam.
Ne oldu Yakup meselesi?
Abi arıyoruz hala ama bir şey yok.
O ne demek bulamıyoruz ya? Oğlum şu zamana kadar bulamadıysanız yanlış yere bakıyorsunuz demektir. Bak bu Yakup denilen fare gibidir ha, fare. Anladın mı? Onu böyle gezerek bulamazsınız. Nerede delik var, nerede çukur var gidip oraya bakacaksınız.
Tamamdır abi.
Ayıptır benim kardeşim bak tutuklu şu anda. Hala bana kalkmış diyorsunuz ki Yakup'u bulamadık. Yakup'u gidin bulun.
Baş üstüne.
Baş üstüne abi.
Hala Yakup'u bulamadık diyor. Para charter uçakla geliyor. Kurye uçağın pilotu. Çetin toparlan çıkıyoruz. Aşağıda operasyon bilgisini vereceğim. Akif'le Tayfun'a da söyle hemen geri dönsünler.
Tamam abi. Hadi beyler. Hadi. Hadi, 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 hadi.
Başkomiserim, misafiriniz var. İçeride odada sizi bekliyor.
E söyle beklemesin şu anda.
Çok acil olduğunu söyledi ama.
Oo, ben kimleri görüyorum böyle burada ya? Sen buralara böyle teşrif ettiğine göre büyük patlamışsın demektir, öyle değil mi?
Sakin.
Senden nefret ediyorum. Bu kumpası sen kurdun değil mi? Yakup'la birlikte. Ya sen ne zaman böyle bir adam oldun ya? Ha? Yoksa her zaman böyle miydin Demir? Sen bir cinayeti azmettirdin.
Ben mi?
Evet sen.
Ben olsam o kadar peşin hükümlü olmazdım.
Her şey bitti Demir. Bunu bilecek kadar da iyi bir avukatsın sen. Kerem oradan çıkacak ve sen onun yerine hapse gireceksin.
Evet, ben de bir miktar ceza alırım. Ama asıl cezayı baban alır. Eğer cezaevine girme ihtimalim olursa hiç tereddüt etmem. Babanı da yanımda götürürüm. Orada da ölür adamcağız.
Babam mı istedi bunu?
Evet, o istedi. Kerem çıkarsa baban içeri girer Cemre. Bir daha da ömrünün sonuna kadar oradan çıkamaz. Biliyorum çok zor bir tercih bu. Anlıyorum seni. Ama doğru kararı vereceğinden eminim. Sonuçta kim babasının cezaevinde ölmesini ister ki? Hayat işte. Adaletsiz.
Dediğin gibi Zeynep Tunç adına bir banka hesabı açtırdık. Şimdi oraya para aktarmaya başlıyoruz.
Yazık. Hiç haberinin olmadığı, ömrü boyunca hayal bile edemeyeceği bir paraya sahip olacak.
Evet. Bu para yüzünden hapse girecek. Kağıt üzerinde zimmetine para geçirmiş olacak.
Ama üzülüyorum biliyor musun? Hapishane insanın ruhunu öldürür.
Doğru.
Kendimden biliyorum. Ama ona defalarca, defalarca seçim şansı tanıdım. Ki bunu herkese tanımam biliyorsun. Ama o ne yaptı? Yanlış şeyi tercih etti.
Keyfinin yerine geldiğine sevindim Veli. Cansız geldiğinden beri seni böyle görmüyordum. Bak aranızdaki gerilimin nedenini bilmiyorum ama dikkat et Veli. Dikkat et. Zaman zaman senden nefret etmişliğim var biliyorum ama seni severim. O parayı al cansıza ver. Sen sorunsuz iş yaptıkça aranızdaki gerilim de azalacak biliyorsun.
Sen canını sıkma. Çok yakında kazadan önceki o mutlu günlere döneceğiz.
Senden son bir şey rica edeceğim.
Tabii.
Kerem Korkmaz'ın hapishanede ölmesini sağlayabilir miyiz?
Sorunu kökten çözeyim diyorsun.
Bak, buna gerek kalsın istemiyorum.
E tamam. Yani müebbet yemiş bir mahkum buluruz. Onun ailesine bolca bir para öderiz. O da gider Kerem'i vurur. Canını sıkma, hallederiz.
Güzel.